Cumhurbaşkanımız makamının vermiş olduğu sorumlulukla bazı şeyleri söylemedi. Ancak biz Cumhurbaşkanı değiliz. Makamımız da yok. Milletin içinden geçen şeyi direkt söyleyebiliriz. Kemal Kılıçdaroğlu üç tane tweet atıyor. Bir tanesinde diyor ki Hatay'daki diyor havalimanını onarıyoruz. Gelsinler tutuklasınlar. Kimle onarıyormuş? Ankara Büyükşehir Belediyesi ile. Yahu senin Ankara Büyükşehir Belediye'nin veyahut herhangi bir belediyenin uçak pisti onaracak teknik yeterliliği mi var? Ha? Mahalle arasına asfalt mı döküyorsun? Niye yalan söylüyorsun? Ulaştırma Bakanlığı gelin Ankara Büyükşehir Belediyesi ile de şu molozları temizleyin demedi mi? Ama gelsinler tutuklasınlar diyor. Oraya dikkat edin siz. Bir tweet daha atıyor. Ekrem İmamoğlu orada da. Ekrem İmamoğlu bu olayda da tabii tiniyetinden yana bizi hiç şaşırtmıyor. Gitmiş orada da biliyorsunuz yangın var limanda. Yangına müdahale ettiğini söylüyor. Tüm ekiplerimiz burada işte fotoğrafını çekmiş. İki tane belediye personeli var İstanbul Büyükşehir'den. Algı şu: devlet burada yok, biz müdahale ediyoruz. Belediye olarak bu işi biz çözüyoruz. Orada Konya Belediyesi var. Orada Niksar Belediyesi var. Ulaştırma Bakanlığı'nın ekipleri var. Havadan, karadan, denizden müdahale ediliyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi de orada çalışmalara yardımcı oluyor. Zaten olması gereken bu. Ama yine ne yazmış oraya Kemal Kılıçdaroğlu? Gelsinler tutuklasınlar. Niye? Niye arkadaş? İzmir Belediyesi'ni yazıyor. Diyor ki İzmir Belediye'miz yardım getiriyor. Gelsinler tutuklasınlar. Senin derdin ne? Kemal Kılıçdaroğlu. Senin derdin ne? Yani ülkeyi germekten yana doymadın mı? Bıkmadın mı? Usanmadın mı? Sizin derdiniz ne arkadaş? Mesele size kalacak olsa Kemal Kılıçdaroğlu, Adana'da pandemi döneminde yaptığınız Sahra Hastanesi rezilliğini bu millet unutmadı. Sizin çapınızın ne olduğunu biz çok iyi biliyoruz. Daha hastane yolu yapamayan insanlarsınız siz. Kaldı uçak pisti onaracaksınız. E tabi e bunun için kandırabileceğiniz bir kitle gördüğünüzde de siz kendi seçmeninizi kandırmak gibi berbat bir işi yapmaktan yana zerrece utanç duymazsınız. Sosyal medya maymunları var bir de. Devlet burada yok. Falanca sosyal medya maymunu var. O yardım ediyor. O destek veriyor. yüz bin civarında takriben orada arama kurtarma vazifelisinin emeğine üç beş tane orada sosyal medya zibidisi çökmeye çalışıyor. Bunların akabininde sosyal medyada deprem vergileri nerede diyenler var. Deprem vergileri ilk başta seksen sekiz milyar lira civarında bir para toplanmış. Özel iletişim vergisi dediğimiz deprem vergisinden bugüne kadar ilk anda yüz milyar T L devlet zaten doğrudan tahsis yaptı. Paradan yana herhangi bir böyle eşya mahiyetinde imkandan yana devletin bir noksanlığı yok.
Orada bir lojistik sorun var. Detayını iyice açalım. Ama Can Ataklı'nın söylemiş olduğu şeyleri atlamayın. Can Ataklı zamanında bir yayınında diyor ki Erdoğan'ın gitmesi için çok büyük bir afet lazım. Çok fazla insanın hayatını kaybetmesi lazım. Yangın olur, sel olur ya da deprem olur. Tam olarak bunu bir fırsat gibi kullanmaya çalışıyorlar. Zerre kadar utanma da yok bunlarda. Çinli gazeteciler geliyor yurt dışından, orada insanlara para verip kötülemeye çalıştırmak için gayret gösteriyorlar. Yahu Çinli gazeteciler, sizin millete para vermenize gerek yok. Yakalayın İsmail Saymaz'ı. İnsanların olmadığı bir yerde. İsmail Saymaz zaten bunu yapmaya çalışıyor. Yapmaya çalışırken bir vatandaş da oradan dedi ki helikopterler var ya dedi. Söylüyor, diyor ki hiçbir şey yok burada, yardım yok, şu yok, bu yok. Hiçbir şey gelmiyor buraya. Vatandaş dedi provokatörlük yapma. Helikopterlere baksana. Ondan sonra hım hım kem küm ben birazdan sallamaya devam edeceğim. Minvalinde bir kapanış. Muhtemelen birazdan sallamaya devam etti. Tiniyeti gösteriyor. Başka bir şey değil bu. Tüm bunlar olurken Amerika'nın bir işgal planı bahsettim geçen. iki bin iki. Millennium Challenge iki bin iki. Bir ülke tarif ediliyor. Tam olarak Türkiye tarife bakın. Bazı asalaklar var. Onlar bunu anlamaktan noksan. Arkadaş açık kaynak veri bu. Gir, kontrol et, bak. Bir depremden sonra işte Amerikan yardımı geliyor. Aa, aa, aa. Bakıyorsun şimdi Amerikan gemisi yardıma geliyormuş. Gelmeyin kardeşim. Cehenneme kadar yolunuz var. Sizin uçak gemisiyle burada nasıl bir yardım planınız var? Bunu bir sorgulamak lazım. Bunu bir sorgulamak lazım. Burada bazıları resmen Amerika'nın o tatbikat planında ortalığı karıştırması planlanan ajanlar gibi çalışıyorlar. Bunu da görüyoruz. Halbuki biz zamanında bak yol yaptı, köprü yaptı, hastane yaptı dediğimiz zaman bunları mı yiyeceğiz diyen aklı evveller vardı. E ben şimdi o gerizekalılara da soruyorum. Şu anda deprem oldu. Depremin olduğu alan ortalama bir Avrupa ülkesinin yüz ölçümü kadar. Çok büyük. Ve buraya çok ciddi bir müdahale hemen gerçekleşti. Arkadaş on il. on il. Normalde Hatay'a yardım etmesi gereken Şanlıurfa, Kahramanmaraş'taki ekipler depremzede. Yani il bazında baktığınız zaman on il burada etkilenmiş. Batıdan doğuya çok büyük bir kaynak aktarımı var. Milyonların transfer olduğu bir insan trafiği var. Doğu ile batı arasında yine çok ciddi bir kaynak transferi var. Bu süreç içerisinde de tipi var. Trafik kazaları var. E deprem bir ilk olduktan sonra tekrar malum gerçekleşti. Ülkenin diğer taraflarından da acaba burada da bir şey olur mu endişesi varken devlet olası durumları bunları da hesaplıyor. Ama burada tabii bir iyi niyet söz konusu değil. on ilden bahsediyoruz arkadaş. Senin kafandan geçen ne? Yani Avrupa'da bir ülke büyüklüğünde alan yıkıma uğradı.
Devlet en baştan itibaren en hızlı şekilde, mümkün olan en hızlı şekilde müdahale ediyor. Bugün Perşembe. Bugün eğer ücra bir noktada battaniyeye, işte böyle eşyalara ulaşamamış vatandaşımız varsa, yıkımdan, enkazdan zarar görüp dışarıda beklemekte olan, en geç cuma günü fazlasıyla ulaşmış olacak. Niye? Çünkü bu millet, bu millet elindekini ulaştırmaya çalışan bir millet. Ülkenin dört bir yanında, yanından, ülkenin dört bir yanından yardım yağıyor. Yurt dışından yardımlar yağıyor oradaki vatandaşlarımızdan. Dün pandemi döneminde biz Avrupa ülkelerine, çeşitli ülkelere yardımda bulunurken ya burada durum şöyle böyle diyenler vardı ya, hani hatırlayacaksınız. Aa bak bugün o ülkelerden insanlar buraya geldiler. Geldiler yardım etmeye. Onlar da elini taşın altına koymaya geldiler. Onlar da biliyorlar çünkü on ili kapsayan çok büyük bir alanda oluşan bu yıkımın oluşturacağı yoksunluk durumunu biliyorlar. Bunun devletin acizliğiyle bir alakası yok. Evvelki depremlerde de gördük. Devletimiz bir devlet olarak bütün imkanlarını seferber ediyor. Ve kaynaklara çok dikkatli bakın. Biz bu süreçte yolları kullanıyoruz. Biz bu süreçte hastaneleri kullanıyoruz. Köprüleri kullanıyoruz. O bazı aklı evvellerin ya burada havalimanına ne gerek var dediği havalimanları var ya, onları kullanıyoruz ha. Bazı havalimanlarında çatlamalar oldu. İşte yollarda çatlamalar oldu. Evet, üç metre kadar ülkenin kaydığı söylenen, uzmanların söylediği bu. Teferruatını ilerleyen günlerde göreceğiz. Bir yıkım söz konusu. O kadar çok zamanında çalışma yapılmış ki bak o çalışmalar bile yetmedi. Ama bu aklı evvel bir zihniyet var ya, onlara kalsaydı biz bugün ne yapıyor olurduk? Cumhurbaşkanımız dün bir ifade kullandı ve o ifadeyi hak edenler hemen zıpladılar. Hemen. Hemen zıpladılar. Çünkü şahsiyetsiz, namussuz, şerefsiz olan insanlar kendilerini çok iyi biliyorlar. Hiç kimse bu ifadeleri hakaret niteliğinde görmesin. Şerefsizlik yapanlar zaten üstüne alınıyor. He, şerefsizlik yapanlar da alınmaya devam etsin. Şu günde siyaset yapmaya çalışanlar, şu günde fitne fücur kaynatmaya çalışanlar daha az bir şeyi bence hak etmiyordur. Cumhurbaşkanımız ne söylemişse sağduyulu olan milletimizin katıldığı söylemlerdir. Bundan zerre kadar şüphem yok. Çünkü Cumhurbaşkanımızın dün söylemiş olduğu rahatlık söylemine, bugün biraz rahatladık, yarın daha rahat olacağız söylemini bile çarpıtıp farklı bir noktaya devşirmeye çalışan, bu felaketten siyasi pay koparmaya çalışan aşağılık insanlar var. Oradaki söylenen ifade şu: bugün birazcık daha buralar yoğunlaştı, imkanlar gelmeye başladı. Yarın daha çok gelecek. Buradaki vatandaşımız daha rahat olacak.
Allah yardımcımız olsun. Allah yardımcımız olsun. Bu felaket aynı zamanda pek çok kişinin kimliğini, kişiliğini, karakterini tekrar milletimize gösterdi. Biliyorum ki bunların kişiliğini hakikaten göstermiş olduğumuz biçimiyle açıkça gören kimse bunların arkasında yürümez. Fanatiği olanlar veya çeşitli ruhsal fetişizme bağlı olanlar arkalarında koşmaya devam edebilirler. Ama Kemal Kılıçdaroğlu'nun, Ekrem İmamoğlu'nun beraber oralarda adaylık şovu yaptığı. Gelsin tutuklasınlar. Kemal Kılıçdaroğlu'nun ifadesi. Gelsin tutuklasınlar. Ey Kemal Kılıçdaroğlu, afet bölgesi sizin adaylık sirkiniz değil. Bazı sosyal medya maymunlarının panayırı da değil. İnsan olma dönemi. İnsan olamayanların bile en azından taklit yapmaya çalışması lazım. Hiçbir şey beceremiyorsanız sağınıza solunuza bakın. İlla ki insanlar vardır. Taklidini yapmaya çalışın madem.